Esaret 55. Bölüm Fragman Analiz. Hira iş yapabileceğini söyleyecek ama Orhun buna izin vermeyecektir. Orhun bu evin sınırları içinde ve dışarıda ona hizmetçi gibi davranamayacaklarını söyleyecektir. Orhun Hira'ya kendisine yapılanlara izin vermemesini söyleyecektir. Hira'ya bir hediye verecektir. Meryem üzgün bir şekilde dışarıda ağlayınca Kenan yanına gelecektir. Kenan Meryem'e evinde istedikleri kadar kalabileceklerini söyleyecektir. Eda, Orhun'un Hira'ya neden iyi davrandığını anlamamıştır. Eda, Hira'nın kardeşini öldüren katile neden eşi gibi davrandığını soracaktır. Orhun, Eda'nın susması için bağıracaktır. Susmasını isteyecektir. Gördüğü tepki Eda'nın zoruna gidecektir.